Şimdi adam
2016 yılında tüzel kişiliğimizi kazandık. İlgili projeleri, altyapı işlerinin tamamlanmasıyla birlikte artık tahsis sürecini başlattık. 30 tane serada bitkisel üretim parselimiz var. Bu üretim parsellerimizde topraksız tarımla domates yetiştiriciliği, yine aynı şekilde marul, topraksız çilek yetiştiriciliği. 30 parselin 29'un tahsisini yaptık. Mevcutta 5 tane firmamızda sera kurulum çalışmaları devam etmekte. Bir tane firmamızda kısmi bir bölümde üretimine başlamış bulunmakta. Bafra Sera OSB'de tüm işletmeler aktif olarak faaliyete geçtiğinde yaklaşık 1500 kişilik bir istihdam ortamı oluşacak. Biz yatırımcıların projelerini onaylama noktasında son teknoloji modern sera kurmalarını istiyoruz. Projelerini bu şekilde onaylıyoruz ve buradan çıkacak ürünün çok büyük bir kısmı ihracata yönelik planlanacak ve ihracata gidecek. %90'ı kadın iş gücünden oluşacak. Sebzede bizim Rusya, Ukrayna gibi dış pazarımız var. Buraya ürünlerin Samsun Limanı aracılığıyla kolay bir şekilde Bafra'dan, Samsun'dan gönderilebilecek olması da yine bölgenin bir avantajı.
2013 yılında Bafra'da 43 tane tarım çiftçileriyle bir araya gelip Sera OSB'ye kurulması için müracaatta bulunup altyapıya 2015 yılında başlandı. 2024 yılında hızlandı, bir hareket oldu. Çalışılan elemanların %90 bayan olacağını tahmin ediyoruz. 6 derslik bir tane anaokulu, bunun yanında bir tane de kreş yapılacak.
46 bin metrekarenin içinde 10 bin metrekaremiz yeşillik üzerine üretim tesisini kurduk ve çalıştırıyoruz. Yanında da 33.600 metrekare çilek seramızı oluşturmaktayız. Çileğin %80'ini yurt dışına verme planımız var. Pazarımız şu anda hazır, oraya vereceğiz. Geri kalanını yurt içinde vereceğiz. Bizim kuruluş amacımız da tarıma bir hizmet ve tarımsal alanda da kadınlarımızı ön plana alarak da çalışma personel sayımızın çoğunluğunu kadınlardan oluşturmak. Ülkeye girdiler olarak dövizde, ithalat ve ihracatta da ülke ekonomisine katkıda bulunmak. İyi tarım uygulaması uyguluyoruz burada. Tarım Bakanlığı'nın onaylamış olduğu ruhsatlı, sertifikalı ilaçları kullanıyoruz. Onun haricinde herhangi bir ilaç kullanmıyoruz.
Çocuklarını okula, ufak çocuklarını kreşe, akşam.